Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Ranked maçtayız. Balmond aldım. Daha sonradan bana dediler ki orman yap. Zaten bunu isteyen de olmuştu bir kere benden, abi Balmond orman oynar mısın diye. Bir test edelim dedik, bir görelim dedik. Karşının pikleri gene güzel. Bu arada videoya gel yeni başlamışken e, bir yorum ve like atıp e, beni desteklerseniz sevinirim. Gerçekten çok emek veriyoruz. Bildiğiniz üzere zaten siz de a- ufaktan da olsa takip ediyorsanız Instagram'dan falan geceleri yayındayız yine. Neyse çok da fazla <laughs> uzatmayacağım. Sonuçta dilenci falan değiliz. Şöyle seri seri alayım bunu. Aldıktan sonra orman itemini çıkmayı unuttum bu arada. Alışkın değilim çünkü Balmond'la orman yapmaya. Link geldi ama biraz geç kaldım dostum ya. Orayı aslında desteklemem lazım. Desteklersem hatta oradan kill bile çıkartabiliriz. Alır mı onu? Aldı. Güzel ama kaçtı yani sonuçta. Link'in buff'ını bassaydık aslında iyiydi. Çarpım halen daha duruyor. Ben hazır atayım da bilgileri olsun onların da. Balmond bu arada minyonların olduğu lane'lerde biliyorsunuz ki pasifiyle her öldürdüğü minyondan falan şey alıyor. Şimdi hemen çarpım atayım. Aslında atmamam lazımdı ama Link gelebilir. Ee, can alıyor. Güzel, tankımız da benle oynuyor. Bu çok iyi oldu. Yo, ormanım da ikinci şey alayım da. Aslında hızlı sürat botları da çıkabilirdim, hızlı botlar değil. Yanlış söyledim. Çünkü aynı zamanda böyle kayarken de yetişmesi gereken bir hero. Turtle aşağıda kaldı fakat biz üste gittik çünkü yukarıda ekmek var gibi. Canı çok az. Güzel, direkt ultiyle az da olsa çok az can kalmıştı. Bunu da alalım hemen. Daha buraya oynarız. Onu benden çıkartmasaydın iyiydi ama dostum ya. Öldün öldün. Oradan daha da şey yapmaya gerek yok. Zorlamaya gerek yok. Bir asist bir kill çıkarttık. Güzel. Daha da devam ederiz aslında oraya. Gelir misin? Şöyle canını birazcık azaltalım. Güzel abi. Tek ulti zaten kill alıyoruz. Hemen aşağıya Turtle lane'ine dönmem lazım. Aslında midde de şey var. Ee, güzel gold var ama. Aşağıya zaten yetişemem. Mid'den alabildiğim kadar gold alayım. Bu arada Ling'in buff'ı çıktı. Bunu bir alırsak Ling tamamen düşer oyundan.
Teşekkürler.
Bir harika oyun atalım. Şunu da alalım hemen. Görüşü olsun. Mid lane'in de aşağıdan birisi gelecek olursa. Güzel gidiyoruz şu an. Herhangi bir sorun yaşamadım şu saniyeye kadar. Link de düştü oyundan şu anda. Hiçbir şey yapamaz. Buff'ı yok. En fazla gelir gelir gider. Şöyle pek bir esprisi yok aslında Balmond'un. Canını yarıya getir. Ulti bas. Bundan ibaret.
Battle spell in cooldown.
beş saniyede infosunu vereyim de. Güzel yalnız, güzel kazdık, kastık. Y Z buraya giremez. Girse şu an o birazcık sıkıntıya düşer. Güzel. Çok iyi. Bu da ölecek. Bu da ölecek. Bu da kaçamaz. Çok iyi abi. Çok iyi. Cidden çok iyi. Ha, Balmond bu hasar ne? <laughs> Kendine gel yani. Sen yarı da olsa tanksın. Tek atıyoruz yani resmen. Güzel, tamam, sorun yok. Alabilirsin dostum. on saniye sonra buff'ı çıkacak. Buff'ını oynamamız lazım yine. O bu arada dediğim gibi çok düştü. Tamam, o da öldü. Aslında ulti atmama bile gerek yoktu da. Şu buff'ını alamasın. Çok düştüler çok. Valla bu saatten sonra toplarlarsa zaten mucize olur onlar için. Buradan bir de gold aldım. Çok güzel. Yukarıda Hanabi'yi de bir iki tur daha düşürdüm mü? Oyun tamam bizde yani. Hiç şey yapmamıza gerek kalmıyor. Neredesin Hanabi'cim? Neredesin güzelim? Gel tek atacağım sana. Gözük bakayım sen biraz daha. Biskesini aldık, güzel.
Teşekkürler.
Kaçayım şöyle biraz dışarıya doğru. Kesemezler beni. Kesemezler, kesemezler. Girecek zannettim de girmedi. Tamam, sorun yok. Blue'yu aldığımız sürece, Link düştüğü sürece bu oyun bizde. Çarpımızı da attık. Çıkalım buradan.
Ulti hazır değil. Battle spell in cooldown.
Abi girsem mi? Saldır abi. Gir gir.
Ulti hazır değil.
Yakalayamadık. <laughs> Var ya, çok güzel kaçtı. Ama buradan çıkışın yok. Oo. Kule çok vuruyor. Kule çok vuruyor. Buradan çıkabilir miyim? Vallahi kaçışın yok dedik ama kaçtı çocuk. Şuradan ben birazcık canlı toplarsam. Tamam. Base atmama bile gerek kalmadı. Lane'i alırım. C C zaten şeyi kovalıyor.
Hiç sorun değil. Buff'ına gitmiştir o link. Buradan bir sesten bakmam lazım. O Yuzong da öldü. Aa, beni kaydırdı ama. E, kime öldü desek bugün kurtuluyor. Hayırdır? Gelemezler. Tuttular beni. Çok iyi abi. Tigreal sen var ya harikasın dostum. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun gel. Abi vallahi kime <laughs> kime seni kestim desem kaçıyor. Çok iyisin C C. Gel kanka Turtle'a girelim. Abi Balmond bu kadar O P miydi ya? Vallahi dar ettik alan, adamları alanı. Bana gelmezler herhalde. Bir de kritik falan mı çıksam ya? Zaten vuramıyorlar. İyice vuramasınlar. Turtle acaba warp bırakmış mıdır? Abi çok iyi. Hiç item penceresine bakma gereksinimi bile duymuyorum. Blue'yu alsın C C. Hiç sorun değil.
Hazır değil.
Yok kasıla kasıla ilerleyeyim oraya doğru da. Geldim abi, gördüm sizi. Yaklaşıyorum oraya. Aşağıda item var. Aşağıda item var. Geri çekil. Onları bana sal. Geri çekil. Abi cidden çok iyi ya. Balmond mu mainlesem <laughs> ne yapsam siz söyleyin. Hiç beklemiyordum böyle bir performansı cidden yani. Ara ara oyunun sesi gidip geliyor, neden olduğunu bilmiyorum. Burayı vallahi çok kasıldım ya. Ciddi ciddi yani. Abi beni tutman hiçbir şey ifade etmiyor şu an senin. Vallahi çaldı.
Ulti hazır değil.
Neyse yanlış oynadık. Hemen çıkalım oradan. Bir tur çıkmamız lazım. O ona bir de kasmamalı bir yandan da. Yaklaşmıyor adamlar, fark ettiler hasarı. Abi yaklaşan <laughs> geri çıkmak zorunda kalıyor. Ah be, güzel oynamıştı aslında ama. Buraya gelemez. C C'yi ben koruyorum şu an. Mid'den gelen farmladı.
Ulti hazır değil.
Bu kuleyi de açarız. Abi çok kapandılar. Vallahi çok daraldılar.
Bunlar beni böyleyken keser mi? Var ya birini kessem belki de orada. Neyse. Öldük, sorun yok. Kim vurmuş bana, ona göre bir item çıkayım. İkisi de eşit miktarda vurmuş. Hala bir ne çıkıyorsun dostum?
Takımın bir
Antik zırhı zaten aldık. Ee, Ayaz çıkabilirim belki.
katledildi.
Kaçamaması için. Şu an nice hocam yani. Maksimum evro bu. Maça yaratıyor. Sorun yok.
Takımın lordu katletti.
Meta orman metası ya. Cidden orman metası yani. En kötü hero'ya bile orman itemi artı iki çift buff'ı verdiğiniz zaman iş yapabiliyor. Balmond kötü demiyorum bu arada. En kötü hero'lardan bile dedim. Fark ettiyseniz. Böyle geçeyim de. Bu arada farmım yedi nokta dokuz yani sekiz K civarı.
Ulti kullanıma hazır.
Lord'u bekleyeceğiz.
Lorda saldır.
Takıma yetişirsem aslında oraya oynar mıyız diyeceğim de.
Ulti hazır değil. Battle spell in cooldown.
Bu arada Link vurdu. Midi açabilirsek güzel olur. Kuleye vurun bir tane daha. Abi kuleye vurun.
Takımın bir kule yıktı. Rakipsiz. Bir düşmanı katletti.
Güzel güzel. Yani hiçbir şey yapmamıza cidden gerek kalmadı.
Takımın bir kule yıktı. Efsanevi.
O Link bana oynayabilir mi diye düşünüyorum da.
Takımın bir kule yıktı.
Minyon doğarsa imkansız. Abi Balmond orman cidden çok güçlüymüş. Şu an fark ettim. O arkadaşa da demiştim ki kardeşim Balmond'dan orman mı olur falan filan diye. Harbiden yani oynanacak bir şeymiş. Ben bunu daha kullanmaya devam ederim. Yüksek bir ihtimal. Boşta kalırsa pikleyeceğim şeylerden birisi yani. Arkadaşlar daha da çok lafı uzatmak istemiyorum. Videomuz hoşunuza gittiyse bu videoya yorum ve like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Look in my eyes, I'm on the rise. Rise.